Mayalanmış hamur gibi şişip şişip duruyon. Kaynanayla gelin gibi küsüp küsüp duruyon. Burnun beş karış havada, kendini nereden görüyon? Gözlerin çok yüksekte, Kaf Dağı'ndan yürüyon. Dur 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 hele, adımını yere vur hele. Dur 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 hele, ayağını yere vur hele. Bu dünya türlü çeşit, gör başına ne gele. Yüksek uçma ağır gel, kul başına ne gele, o başına ne gele. Sağın solun belirsiz, ayarsızca duruyon. Freni bozuk araba gibi kendini yere vuruyon. Kılıçtan keskin dilin, hatır gönül kırıyoron. Ağlanacak haline bak kendinde gülüyon. Dur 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 hele, adımını yere vur hele. Dur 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 hele, ayağını yere vur hele. Bu dünya türlü çeşit, gör başına ne gele. Yüksek uçma yavaş gel, kul başına ne gele, o başına ne gele. Fidan eksen gül verir, arı baksan bal verir. Tilkinin yolu belli, kürkçü dükkanın bilir. Yüce dağların karı bir gün gelir de erir. Aslı'nın sözü bunlar, herkes kendini bilir. Aslı'nın sözü bunlar, herkes kendini bilir. Dur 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 hele, ayağını yere vur hele. Dur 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 hele, adımını yere vur hele. Bu dünya türlü çeşit, gör başına ne gele. Yüksek uçma ağır gel, kul başına ne gele, kul başına ne gele. Dur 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 hele. He mi?